S-400 meselesinde bekliyorum açıkçası. Çünkü S-400 sadece yani Trump zamanında ertelendiği, onun da tümüyle engellendiği söylenemez.
F-35 programından bu sebeple
Zaten çıkarıldık
F-35'ten zaten
çıkartıldık bir kere.
yani.
Yani zaten bir ambargo altındayız.
Ama bu ne kadar, ne tür bir yaptırım olur? Yani hafif mi olur, ağır mı olur? Türkiye'yi ötekileştirecek bir düzleme gider mi? Doğrusu onu beklemiyorum. Çünkü o Türk-Amerikan ilişkilerine yapacağı zararı zaten yaptı. Yani bu saatten sonra S-400 üzerinden Türkiye'ye yönelik bir kampanya yapmanın Biden için hiç de akıllıcı olmadığını, işte reel olmadığını düşünüyorum. Biden'ın genel olarak Türkiye politikasını şekillendirecek olan şey nedir dersen, bence asıl mesele Biden'ın bir restorasyoncu mu olacak yoksa bir radikal bir reformcu mu olacak? Çok ağırlıklı olarak küresel düzenin sorunlarını çözme yolunda bir restorasyon yapmaya çalışacak. O yüzden biraz Obama'nın 3. dönemi de deniyor buna. Ha, Obama dönemine dönmek mümkün değil. Az önce bunu konuştuk ama şunu yapmaya çalışacak. Bir taraftan bir demokrasi söylemi, insan hakları söylemi kullanacak. Bunun etrafında Batı Transatlantik İttifakı'nı biraz toparlamaya çalışacak. Ama reel güç dengelerine ister istemez dikkat etmek zorunda. Bu şu demek: Çin, Rusya, NATO, AB ile olan ilişkiler ne olacaksa Türkiye'nin ve dolayısıyla Orta Doğu politikası ne olacaksa Türkiye'ye de bunun içerisinde bir yer koymasını bekliyorum. Öyle çok özel, birilerinin istediği gibi, PKK'lıların, FETÖ'cülerin istediği gibi çok özel bir Türkiye politikası ile Türkiye'yi ötekileştirmeye çalışacağını sanmıyorum. Bunun oldukça gerçek dışı ve Amerika'nın reel çıkarlarına zarar verecek bir yerde olduğu ortada. Ayrıca eğer Rusya'yı en azından makalesinde öyle diyordu, birinci mesele olarak koyacaksan Rusya'yı bugün bölgede Türkiye kadar dengeleyen başka bir ülke yok. Bu açılardan baktığında İran'ı içeri çeksen bile Rusya'yı dengeleyemezsin. İsrail'in zaten öyle bir derdi yok. Efendim Doğu Avrupa'sından, Karadeniz'inden, Doğu Akdeniz'inden, Kuzey Afrika'sından, Orta Doğu'suna kadar bütün güç boşluklarında olan bir ülkeyi, Türkiye'yi NATO çerçevesinde yeniden Türkiye gerçekliğiyle yüzleşerek bu politikayı ele alması gerekir. Ama somut olarak baktığımızda ben Trump bile kalsaydı S-400 meselesinde bir şeyler olacağını bekliyordum. Dolayısıyla hani o şey değil. YPG meselesinde Trump döneminde en azından elde ettiğimiz şey, biz orada operasyonlar yaptık. Hatta Obama döneminde yaptık. Hani orada da çok ileri gidebileceği bir alan yok.
güvenli bölgenin elde edilmiş olması.
F-35 zaten yapılmış, yani olan olmuş durumda. Bunlardan geriye dönüşü öyle hızlı bir aşamada beklemiyorum. Hepsini bir araya topladığımızda benim Putin üzerinden verdiğim bir örnek, az önce İsmet'in de söylediği şey, Türkiye ile hem gerilimli hem de işbirliği bir ilişkiyi yönetilebileceğini Putin gösterdi. Aynı şeyi Biden da en azından yapabilir diye düşünüyorum. Ha, böyle bir anlamsız demokrasi promosyonu hırsıyla Türkiye'yi yok işte otoriter rejim, cart curt bilmem ne böyle bir saçma sapan bir politikaya sürüklenmezse Biden'ın da Türkiye ile reel düzlemde bir ilişki yürütebilme şansı var.
Bu